Günaydın herkese. Günaydınlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlarım ben de iyiyim çok şükür. Evime, köyüme, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir gün bugün. Hava açık, güneşli bakın. Çok güzel kuşlar cıvıl cıvıl. Çok güzel bir hafta sonu. Güzel bir cumartesi olsun inşallah hepimiz için. Böyle arkadaşlar çıktım yine terasa. Her sabah bunları böyle bir dolaşmadan olmuyor. Kahvaltı etmeden geliyorum. İlk önce şöyle bir çiçeklerimi dolaşıyorum. Böyle. Ondan sonra bir de aşağıya gidelim bahçelere. Bugün sizler yapacağım bu rutini. Benim rutinim haline geldi bu. Öyle işte. Bugün teras yıkanacak. Bugün onu temizleyeceğim. Terası temizleyeceğim. Bakalım yumurtlamış mı bunlar? Yumurtaları alalım. Aa, benim çiçeğim ne olmuş böyle? Niye olmuş? Sen niye böyle oldun? İpimi kopmuş bunlar. Aslında şöyle durması lazım. Şöyle durması lazım. Evet bakın. Biberlerim, patlıcanlarım, sebzelerim başladılar büyümeye. Bakın şurada fasulyelerimi görüyor musunuz? Şunlar fasulyelerim çıktılar, büyüdüler. Sulayınca sanki daha çok büyüdüler. Böyle işte bakın şurada bir patlıcan çıkmış. Bahçenin otların arasında büyüdü hayvancık. Maşallah yaz bitti. Hep kazacağız, temizleyeceğiz. Ördek ördek yatıyor, yatıyor, yatıyor. Kalk bakalım hadi alalım. Bakın yumurtalara bakın. Bakın yumurtalara. Şuraya atmışlar iki tane. Bir tane de karşıda var. Onu da alalım. Bakın şurada. Böyle gelişi güzel atıyorlar bahçenin her yerine. Toplaması hoş oluyor. Bakın. Burada da baskın ördeklerimiz yatıyor. Yavru çıkartacak olanlar.
Burada da öyle. Bunlar yavru çıkartacaklar. Yeme kalkmışlar şimdi. Evet. Bak, bu yumurtalar 3 tane. Görüyor musunuz? Yuvalanmışlar burada. Yuva yapmışlar kendilerine otlardan. 3 tane de yumurtamız oldu. Hadi gidelim biriklerimize bakalım. Yukarıda içeride baktığım biriklerimiz vardı ya. Onları artık anneye verdik. Anne çıkarttı. Yuvadaki bütün yumurtaları bitirdi. Biz de onu anneye verdik artık. Bakın şu önce çıkanlar burada büyüdü. Benim miniklerim nerede? Bunlar da buradalarmış. Burada elektrikli sobayı yapıyoruz üstlerine. Şurada ıslanırlarsa da şey yapsınlar diye, kurusunlar diye. Anne de yanlarına. Anne pek istemedi bunları dün ama. Bakın şimdi yanlarına gitmiş. Evet. Başka başka size göstereyim. Bakın burada yine yumurtluyorlar bunlar. Bu kızlar başlamışlar yine yumurtlamaya. Orada yatan beyaz olan baskın. Yani yavru çıkartacak yok. Siyah yatıyor sadece yumurtlamak için. Onların da yine böyle yumurtlasını alırız. Böyle bu suda yıkanıyorlar. Biraz pis ama ne yapayım işte. Ördekler de böyle pis pis oluyor yani. Hep su istiyor ördek. Suda yıkansın istiyor. Evet. 3 tane yumurtamız var. Bugün. Kapıyı kapatalım yoksa gelip bahçede yiyorlar. Böyle bunlar domatesler. Domateslerimiz. Bakın kirazlarımızı da ağaçta. Çok yok ama var yine yani bizi aldatacak kadar kirazımız var. Başladılar kızarmaya bakın. Eriklerimiz artık geçiyor. Bakın şurada semizotlarım var. Bunları da pişirilecek zamanı gelmiş. Bunları kopartıp bir gün pişirmek lazım. Bir yemek yapmak lazım. Ya da salata. Böyle. Bu bana yetiyor işte. Aramıyorum yani. Bu kadar da olsa yetiyor. Pek düzenli değil ama olsun. Bakın bu da dünkü yumurta. Bunları da buraya koyayım. Bunları belki şeye koyarız mı? Kuluçka makinesine. İşte bu arada kirlenmiş bakın yapraklar. Her gün iş olacak. Her gün bu işler olacak yani.
Buralara bakın yapraklardan. Ha, buradan erik toplamışlar. Kim topladı acaba? Ya da dün akşam şeye geldiler ya, termosifon takmak için çocuklara topladı herhalde eşim, belki de öyledir. Bakın lilyumu açtı. Güve esmiş. Çok güzel oldular. Ha, şurada bir çiçek daha var. Bakalım açıyor. Gül var. Nasıl bir gülmüş o? Güzel bir şeye benziyor sanki. Cam güzelleri. Zambaklarım geçti artık. Böyle cam güzellerim var. Bakın biz buna yıldız çiçeği diyoruz. Bunlar ceylan gözleri. Sardunya diyoruz biz. Bunlar karanfilleri. Böyle. Bu aslan azamı, sarı olan niye kurudu ya? Bu niye kuruyor bilmem. Böyle. Şu reyhan herhalde kırmızılı. Ben öyle biliyorum, daha doğrusu reyhan olarak biliyorum onu. Bunlar da bir güzel kokuyor. Bunlar da İzmir nanesiymiş. Biz bunlara çok lavanta gibi koktuğu için lavanta diyorduk. Naneye de benziyor biraz kokusu, lavantaya da benziyor. Lavanta meğerse İzmir nanesiymiş. Herhalde diğer naneler gibi kurutulup şey yapıyor herhalde. Kullanılıyor. Bu da bizim miyav. Beni gördüm hiç yanımdan ayrılmıyor bu yavrum. Burada da var biraz bir şeyler ama bunlar herhalde gölgede olmayacak. Güneşe çıkartmak lazım. Bunlar da öyle. Bunları da çıkartacağım şeye, cam güzellerinin olduğu yere güneşe çıkartacağım. Bakın biber sıraları, patlıcanlar. İnşallah olurlar. Böyle günlük rutinimizi yaptık. Bahçeyi dolaştık, ördekleri dolaştık, terası, çiçekleri dolaştık.
Hala kahvaltı etmedim. Canım bir şey istemiyor. Bakalım kahvaltı çay koydum şöyle. Kaynayana kadar bir dolaşayım dedim. Kaynamışsa çay yapayım. Çay içeyim bari. Efendim. Efendim bak önüme geçiyor. Allah'ım yarabbim. Beni seviyor. Bu ille böyle sevdirecek kendini. Hadi çıkıyorum ben. Böyle işte. Bakın bugün bu iki tane olmuş. Açmış. Bak bunlar da büyüdü ki çiçek açtı bana. Allah'ım şuna bak, beni gördüğü yere yere atıyor kendini, böyle yapıyor bu kedi. Böyle arkadaşlar. Ay basamaklar çıktım, yoruldum biraz. Dinleneyim bakayım. Sonra içeri girelim. Dün geldiler, termosifonu taktılar. Ben de mutfağı topladım, süpürdüm, sildim. Yani bir görseniz taktıkları yeri, duvarı deldiler. Her yer toz. Artık akşam hiç elleşmedim çünkü çok yoruldum. Allah geldi kucağıma, buna bak. Ne yapıyorsun? Baksana buna Allah. Şşt, şşt, şşt. Hadi in aşağı, in yavrum aşağıya. Allah'ım bir dakikada tüy yaptı her yerimi yahu. Ya kucağıma almama sebebim tüy de değil. Pire ilacını ve atmadım çoktan beri ona ben. Pire olmasından korkuyorum. Yoksa kucağıma almak hiçbir sorun yok. Pire ilacımız bitti. Bakalım eşime söyledik, hep alacak pire ilacı ona ama pire ilacı olmadığı için korkuyorum yani, pirelere veriyoruz. Bir kere başımıza geldi zaten. Her yerimiz pire oldu. Sonra internetten aldık pire ilacı. Evlere, her yere, yatağa, yorgana, her yere şey yaptık. Kötü oluyor yani, o da kötü bir şey. Yoksa kediyi sevmediğimden değil. Pireyle sıkıyoruz ona, yıkıyoruz oğlumla. Onun havlusu var ayrı. Her şeyi var onun. Ondan sonra yıkıyoruz onu. Öyle bir daha içeri sokacaksak sokuyoruz. Öyle işte bak her yerinde tüy yaptı ya.
Şebek. Gireyim bakayım şimdi içeride. Bakın şuradaki çiçeklerimi de göstereyim. Çok güzel açtılar maşallah hepsici. İçeri gireyim, çay kaynadıysa demleyeyim, bir bardak içeyim. Hiç canım kahvaltı etmek istemiyor ya. Hayırlısı bakalım, yine işlenirken, evin içinde iş yaparken çekerim size. Evet, çayımız kaynamış. Demleyelim şimdi. Yeter bu kadar. Üzerine su koyalım. Baksana buraya yaptıkları pisliğe. Böylece bıraktım vallahi akşam. Dün uğraş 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 koca gün hiç durmadan iş yaptım. Geldiler ezanda. Yaptılar bu pisliği, bıraktılar. Ben de işleyemedim. Şimdi buraları paklanacak, yeniden yine silinecek, süpürülecek mutfak. Hallolacak yani. Mutfakta biraz dağınık böyle. İşte. Akşam diyorum ya, hiçbir şey yapmadım yani. Sadece yattım, uyudum, dinlendim. İşte yediğim bu kadar. Bir yufkadan gözleme yaptım. Canım bir şeycik istemiyor, acaba yer miyim diye. Bir bardak çay. Bir yufkadan da yediğim 5 yudum herhalde. Çünkü bir tüp midelinin yiyeceği anca bu kadar. Bu yufka bile bana yasak ama ne yiyeceğimi şaşırdım. Canımın ne istediğini bulamadım. Çay içeyim dedim. Çay da midemi bulandıracak. Onun için bir yufkadan şey yaptım ama yine de 4-5 yudum yedim. Tüp mideli insandan ne beklersiniz başka? Öyle arkadaşlar. Evet, ben rahatsızlandım biraz. Başım ağrıyor, migrenim tuttu. Perdeleri böyle indirdim, kararttım. Uzandım, yatacağım artık. Bugün bir daha bir şey çekmem. Herkesi öpüyorum, çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Her şeyi kafaya takmayın, hasta olmayın. Yarın görüşürüz inşallah. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah herkese iyilik versin inşallah. Bana da. Öpüyorum sizleri. Yarın görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. İyi günler. Yarın görüşürüz. Seviyorum sizi.